Hadi kendine bir iyilik yap. Ben özel hamleni durdurduktan sonra elinden başka ne gelir ki? Gücünün farkına varmana rağmen ortalıkta kral gibi gösteri yapman ne üzücü. Hadi kendine bir iyilik yap. Sıra dışı bir güce sahip değilsin. Gururunu, güvenini, her şeyini. Güzel.
Bunun anlamı ne? Bütün bunların anlamı ne? Sunburst'un kraliyet ailesi olarak kendi gezegenimizden kovulmuştuk. Monarşiyi destekleyen vatandaşlarla birlikte Teslandia gezegenine geldik. Dedem ve babam bu zorlu ve kurak gezegende ülkemizin temellerini oluşturdular. Bütün Teslandia'daki en büyük devlet olan Sunburst'u kurdular. Gezegende yorulmak yıllarca aralıksız çalıştım. Daha sadece 15 yaşındayken dedemin ve babamın emaneti olan krallığı devam ettirme yükünü üstlenmek zorunda kaldım. Sarayımın ve halkımın beklentilerini karşılamalıydım. Her gün o ağırlığın altında ezildiğimi hissediyordum. Son derece yorucu ve zordu. Madalyonları ben alacaktım.
<laughs> Hayır, bitmedi. Hey! Demek Hades Kerbecs'i denememe yardım edeceksiniz. Bu durumda siz doğrudan Rades'in üzerine saldırırken güzel gösteriydi. Şimdi de şunun tadına bakın.
Bunun anlamı ne?
Çok zayıfsın. Gerçeği şimdi anladın mı? Kabul et. Doğru duydun. Herkesin duyacağı şekilde tekrar et. Sen zayıfsın.
Anlamı ne?
Ben ne?